Müzeyyen habere bak. Bir buçuk dakikada sigara bıraktırılıyormuş.
İnanmam.
Hep öyle yazıyor, garantili diyor.
Yani ne bileyim ben anlamadım öyle bir ba- yani bir buçuk dakikada nasıl sigara bıraktırılır? Sen dolandırılmaya müsaitsin, bir de dolandırıcılara kaptırma herif.
Valla e, yüz elli lira istiyorlar. yüz elli lira çok bir para değil. Ya tutarsa?
Vallahi bilmem, ben karışmam.
Ben bir şansımı deneyeyim.
E sen bilirsin aslında, bıraksak iyi de olur yani, güzel olur.
Ya yüz elli lira çok bir para değil ki.
Ya çok bir para değil ama olsun.
Hadi arıyorum ben.
E ara bakalım bir ne diyecekler bakalım.
Arayayım.
<laughs> Dolandırılma da. <laughs>
<laughs> Bugün parayı bulacağım bu sigaradan. Hadi keklikler arayın bakalım, arayın. Evet, ilk kekliğimiz düştü. Alo. Sigara bırakma hattı, buyurun efendim.
İyi günler. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, bizler iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz.
Allah iyilikler versin efendim. İsminizi öğrenebilir miyim? Abdurrezzak Bey, hoş geldiniz. Tekrardan merhabalar. Abdurrezzak Bey, haberimizi nerede gördünüz efendim?
Gazete haberlerinden okudum sigara bırakma hattını.
Evet, evet, gazete ilanı vermiştik. Doğru, evet. Peki I B A N numarası yazmıştık Abdurrezzak Bey. yüz elli T L'yi yatırdınız mı efendim I B A N'ımıza?
Evet efendim. Ee, İ B A N numaranızı yüz elli lira e, yolladım.
Çok teşekkür ediyorum. Kaç yıldır sigara kullanıyorsunuz Abdurrezzak Bey?
Vallahi yaklaşık kırk yıldır böyle e, bu merada sigarayı kullanıyorum.
Oo, bayağı da uzun zaman olmuş sigaraya başlayalı. Hemen sizi bu dertten kurtaracağız Abdurrezzak Bey. Hiç şüpheniz olmasın efendim. Evet, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Evet Abdurrezzak Bey. Çok özür diliyorum Abdurrezzak Bey, çok pardon. Sigara bırakma hattı efendim, hatlarımız şu anda yoğun, farklı müşterilerimizle görüşüyoruz. Bizler sizi en kısa sürede arayacağız. Çok teşekkürler. İyi günler efendim. Abdurrezzak Bey, yaklaşık bir dakikadır konuşuyoruz. Şimdi sizden birkaç isteğim olacak. Peki kullanmış olduğunuz sigara paketiniz şu an yanınızda mı Abdurrezzak Bey?
Evet efendim, şu anda sigara paketi yanımda.
Bulunduğunuz yerden ayağa kalkmanızı rica ediyorum.
Tamam, kalkıyorum.
Hemen onu elinize almanı istiyorum. Şimdi gözlerinizi kapatın. Tekrar açın. Şu an sigara paketinizi oturmuş olduğunuz koltuğun veya sandalyenin üzerine bırakın efendim. Bıraktınız mı efendim?
Bıraktım efendim.
Neyi bıraktınız?
Sigarayı bıraktım efendim.
Tebrikler, tebrikler Abdurrezzak Bey. Söz verdiğimiz gibi bir buçuk dakikada sizlere sigarayı bıraktırdık. Teşekkür ediyoruz, hoşça kalın. Enayi, enayi koş. Böyle böyle yüz elli, yüz elli, yüz elli bugün parayı bulacağım.
Alo. Alo. Telefonu kapattı. Müzeyyen, yine dolandırıldık.
Ya ben anlamıştım zaten. Adamlar sana bir buçuk dakikada sigarayı bıraktıracağız dediler. Bak bıraktırdılar sigarayı sana, yere bıraktırdılar.
Ha, hakikaten sözlerinde tuttular.
Dolandırdılar işte seni, gördün mü? Ya.